Biliyorum ki şu anda Türkiye'nin her yerinde milyonlarca vatandaşımız bu maçı izledi. Bu galibiyet, bu şanlı galibiyet, bu tarihi galibiyet tüm ülkemize, tüm vatandaşlarımıza armağan olsun. Bu takım hak ederek buraya geldi. İnşallah sonunu da kupayla bitirecek. Biz tatmin olmuyoruz. Bu şekilde maç kazanmaktan, Yunanistan'ı böyle yenmekten, finale çıkmaktan da tatmin olmuyoruz. Pazar akşamı herkes ekran başına. Buradan şampiyon oluruz inşallah.
Hocam, tribünlere de maçın son bölümünde son bir işareti yaptınız. Son bir maç kaldı işareti yaptınız. Neler hissettiniz o anda?
Soyunma odasında maçtan önce şunu söyledim çocuklara. Evet, biz buraya madalya hedefiyle geldik. Ama artık durum değişti. Biz buradan altın madalya alıp döneceğiz. Taraftarlara da onu söyledim. Acele etmeyin. Bir maç daha kazanacağız. Almanya'yı da yenip inşallah şampiyon olacağız. Bizi de kalben destekleyen tüm vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Sesim bitti, kusura bakma.
Hocam, size sabaha kadar konuşabilirim ama.
Teşekkürler. Bir maç daha var.
Tamam, bir maç daha var. Sonunda devam edeceğiz.